Galatasaray nasıl hep üst düzey santroforlar alıyor? Bunun bir sırrı var mı gerçekten? Gomis, Drogba, Burak, İcardi, Osimhen ve daha niceleri. Hatta ıslıklanan, bu takımdan tabiri caizse tekme tokat gönderilen Diagne bile elli iki maçta yirmi altı gol, dört asistlik katkı verdi ki neredeyse her iki maçta bir skor katkısı vermiş demek oluyor. Bunun en gerçekçi ve temel sebebi taraftarlar. Evet, bu size biraz garip gelebilir. Fakat Galatasaray taraftarı eğer daha önce o pozisyonda gerçekten isim ve yetenek olarak iyi biri varsa ve gönderilmişse yerine aynı kalitede bile değil, daha iyisini izlemek ister. Örneğin Seferovic sadece üç ay bu takımda kaldı ve hemen İcardi transfer edildi. Osimhen transfer edilirken bile İcardi var zaten, ne gerek var denmedi. Daha iyisi geldi dendi. Bu tamamen bir vizyon, bir bakış açısıdır. Taraftarlar takımı eğer iyi bir oyuncu kaybederse yerine daha iyisini almak zorunda bırakıyor. Bu da başarıyı zorundalık haline getiriyor. Mertens gitti mi? Tamam. İlkay alınacak. Boya gitti mi? Tamam. Singo alınacak. Muslera gitti mi? En iyi Türk kaleci alınacak. Leroy Sané mi boşta? Hemen alınacak. Çünkü Galatasaray taraftarı hep daha iyisini ister. Peki Galatasaray tarihinin gelmiş geçmiş en iyi santraforu sizce kim?